Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Yalı Çapkını için neler yaşıyoruz biz ya dedirler. Bir günde milyonlarca izleme aldılar.
Ice in my veins, I've been driving this train.
Yalı Çapkını dizisi her bölümde reytingler rekorları kırmaya devam ediyor.
Game and I changed it to play.
Üstelik sadece reytinglerde değil, sosyal medyada da çok fazla şaşırtıcı gelişmeler yaşıyor.
How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes. Made lots of mistakes, taking shots, counting breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Başrollerinde yer alan Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'in uyumlu oyunculukları her sahnelerinden ayrı bir keyifle izlenmesini sağlıyor.
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. Hard each and every day.
Dizide Seyran ve Ferit'in kimi zaman tartışmaları, kimi zaman tatlı atışmaları ile pek çok sosyal medya paylaşımına konuk olması dikkat çekiyor. Çok sevilen çiftin her sahnesi adeta olay oluyor. Bu arada dizinin bölümlerinde sosyal medyadaki izleme oranlarının milyonları geçmesi, YouTube trendlerinde ilk sıralarda çıkması da ayrı bir başarı. Bizden